Şimdi efendim hikayeyi anlatıyoruz. Yatırımcılar ne yapmalı, nasıl davranmalı, neyi benchmark belirlemeli, likidite çok önemli, sürekli hareket etmemek lazım ama zamanlamada trendleri takip etmek gerekiyor. Türkiye ve dünya açısından trende baktığımızda da dünyada faizler hala görece yüksek. Bir miktar düşse de merkez bankaları temkinli. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da faizleri değiştirmedi ama o da Fed gibi yani bir tane, iki tane, üç tane neyse bu sene faiz indirimi yapabilir gibi gözüküyor. Şimdi bir para biriminin cazibesi faizle e, belirli oluyor. Ya e, şeye bakıyorsun, purchasing power parity'ye bakıyorsun iki para arasında, alım gücüne bakıyorsun.
Alım gücü.
Ya interest rate differential'a, faizler arasındaki farka bakıyorsun ya da enflasyon. Şimdi bizim enflasyon çok yüksek olunca <laughs> o enflasyon farkına değil biraz belki faizlere bakmak lazım ama önümüzdeki dönemde döviz yatırımı, dövizin e, bir yatırım aracı olarak kullanılması açısından eğer T C M B faiz indirimlerine başlarsa ne olur? Başlamazsa ne olur? Döviz yatırımı niye yapıyor insanlar? Nasıl yapıyor insanlar? Fiba Portföy nasıl bakıyor buna? Nasıl hizmet veriyor?
Tabii. E, şöyle söyleyebiliriz onu. E, yani döviz bir yani dövizin kendisi değil ama dövizli e, faiz üreten yani Eurobondlar e, gibi varlıklar e, bir tabii ki varlık sınıfı. Bu dünyanın her yerinde varlık sınıfı.
Hı,
Örneğin Amerika'daki insanlar da e, şunu düşünüyor. Yani dolar belki biraz güç kaybederse e, Avrupa asetlerine geçeyim mi varlıklarına?
hı,
Yani bir paramın yüzde yirmisini Euro bazındaki şeylere koyayım mı?
hı.
Hani parite belki euro lehine hareket ederse ve dolar da şey olursa ben buradan kazanırım diyor. Yani aslında her yerde e, para birimi farklı para biriminden yatırımlar yapmak e, olası bir şey, görülebilir bir şey. Türkiye'de de tabii bu var. Yaygın çünkü volatilitenin çok yüksek olduğu dönemler yaşandığı için insanlar bir şekilde dövizi bir e, korunma, dövizli yatırımları biraz bir korunma aracı olarak görüyorlar. Bunu da biliyoruz. E, ama tabii bunun e, e, belli bir dengede olması lazım. Türk lirası yatırımların e, dövizi e, çok cazip kılmayacak şekilde özendirici olması gerekiyor. E, şimdi bu konuda e, biz çok ciddi bir yol aldık bu sene başından beri. Hem e, Merkez Bankası'nın uyguladığı politikalar, Merkez Bankası'nın beklentileri çok güzel yönetmesi. E, bunu hani daha önceki programlarda da söyledim. E, faiz biraz ateş gibi. Yani hani e, faiz e, vücuttan mikrobu atacağız. İşte hep söylüyorum, mikrop nedir? Enflasyon. Biraz ateşimiz yükselecek. Ateşin yükselmesi ne demek? İşte krediye erişim düşecek. Ekonomi biraz yavaşlayacak.
Dünyanın her yerinde böyle. Yani Amerika'da da böyle, Avrupa'da da böyle, Japonya Merkez Bankası da aynı şeyleri yapıyor. Burada güzel bir şeydeyiz. Yani e, bu devam ettiği sürece Türkiye'de tabii ki e, faizlerde bir aşağı iniş olacaktır. Tahminimiz iki bin yirmi beş yılında çok böyle dışsal büyük bir etken olmazsa.
Olmazsa.
E, bu da tabii Türk lirasının cazibesini biraz azaltacak ama aynı zamanda enflasyon da düşüyor tabii ve aynı zamanda istikrar da artıyor.
Hmm.
Dolayısıyla o birbirini dengeleyip hatta bence Türk lirası için daha bile olumlu olabiliriz.
Yani istikrardan kastın bu sene yaşadığımız o otuz altı kırk bir hareketi hariç T L'nin reel değerlendiği bir dönem vardı.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Ama o otuz altı kırk bir hareketinden sonra reel değerlenme hızını bir miktar düşürdü Merkez Bankası.
Evet, evet,
T L çok değerli gitmiyor.
evet, evet,
Bir de zannediyorum ihracatçıyı da rahatlatmak istedi.
evet,
Parite de yardım etti biraz.
evet,
Verdiğin örnek gibi yani Avrupa borsaları yılın ilk çeyreğinde çok daha iyi performans gösterdi.
evet, evet,
Amerika sonra performans gösterdi ve paritede bir on beş bir yirmi aralığına geldi. Bundan sonra T L'nin istikrarlı gidip gitmeyeceğini herkes merak ediyor.
evet, evet,
Faiz indiğinde döviz yatırımı yaparken Eurobond'a mı yapsın, altına mı yapsın, yoksa döviz fonu mu alsın? Nedir döviz fonunu da bilmiyorum. Yani ne var içinde?
evet. Ee, şimdi şöyle e, demek lazım. Yani e, bence e, şu anda dengeler sağlandı, güzel gidiyor. Ama insanlar veya bazen kurumlar e, yurt dışında işi oluyor, yurt dışında ticaret yapıyor.
Hmm.
Para alışverişinin önemli miktarı yurt dışında oluyor. Parasını e, döviz bazında muhafaza etmek istiyor. Şimdi bunlara yönelik de çözümler sunan fonlar var.
Hmm.
Yatırım fonları. Bu fonların çeşitleri var. Ama biz de Türkiye'deki yatırım fonlarına bakarsak bunların e, çoğunun e, aslında Türk ihraççılarının Eurobondlarına yatırım yapan döviz bazında fonlar olduğunu görüyoruz. Aslında yine para e, bir yani Türkiye'den Türkiye'ye gidiyor gibi.
Buraya geliyor. Türkiye'nin yabancı para cinsinden ihraç etmiş olduğu devlet tahvilleri bunlar.
Evet, aynen öyle. Türk şirketlerinin, Türk devletinin ihraç etmiş olduğu tahvillere para yatırıyoruz zaten döviz dediğimizde.
Da, hmm. Hmm. Niye oraya yatırıyoruz?
E, çünkü bir kere getiriler cazip, tanıdığımız ülkemiz kendi sonuçta kendi ekonomimizi destekleyen yatırım araçları bunlar.
Hmm. Yani C D S'i iki yüz elli ile üç yüz arasında olur.
Evet.
En kötü olduğunda bir yere gitse de ülke borcunu öder.
Evet. Tabii ki ülkeyi biliyoruz e, birincisi.
Hmm.
Tabii ki ikincisi biz bu piyasadayız. Bu piyasadaki şirketlerin bir şekilde borçlanıp belli bir projelere gitmesi e, genel olarak paramızın kendi ekonomimizin içsel dönmesiyle de e, gerekli.
İçerisinde. Hmm. Yabancılar da alıyor mu bunu?
E, yabancılar çok alıyor tabii.
Yani çok alıyor.
Biliyoruz hani Eurobondlar e, yabancılar tarafından da talep görüyor. Tabii dönemden döneme. Dönem oluyor.
Hmm.
Bu da bunun bir fiyatı var.
Hmm.
Dönem oluyor. C D S primleri çok artıyor. Eurobondlar e, çok e, yüksek faizlerden işlem görüyor. Dönem görüyor, e, geliyor daha düşük faizlerden işlem görüyor. Ama biz genelde e, Türkiye'de daha ziyade bir kısa vadeli Eurobondların içinde olduğu fonlara talep daha fazla. Yani daha kısa vadeli, daha getiriyi insanların tahmin edebildiği, E, işte bankadaki döviz mevduatına göreceli olarak.
Fazla. beş yıl on yıl gibi mi bu? Kısa vade bunlar çok daha kısa.
Yok, çok daha kısa vadeli tabii.
Hı.
Yani mesela bir iki yıllık, iki üç yıllık diyelim.
Hı. Ya da vadesine o kadar kalmış.
Vadesine o kadar kalmış tabii.
Kalmış. Hı hı.
E, tahviller ve onun dışında işte yine overnight repo, yani döviz reposu falan gibi e, yatırım araçlarını kullanarak e, yatırımcılara daha stabilitesi yüksek fonlar veriyoruz döviz bazında.
Hı. Yani döviz es, yani dövizde mi duracağım, T L'de mi duracağım? T L'nin değeri yüksek, getirisi yüksek, T L'de dur ama dövizle ilgili de bir işin varsa ya da bir borcun varsa dövizde durup bir de üstüne biraz para kazanmak istiyorsan mesela, ha bir de varlıkçı.
Evet, tabii. Tabii. Varlık çeşitlendirmesi yapmak istiyor. Ya bunu zaten şeyde de söylüyoruz.
Peki. Hı,
E, Diğer yani hiçbir zaman bir insanın altın olsun, hisse olsun bir, bir varlığa şey yapmaması lazım.
tabii.
Bunu her videoda ufak ufak bu lafı belki geçirmek doğru olur.
Tabii.
Ya paranın bir bölümünü koyma.
Aynı sepete koyma. Hepsini. Bütün yumurtaları aynı sepete koy.
Evet, aynen öyle. Evet.
Peki vergi avantajı var mı? Çünkü Eurobondlarda çok ciddi vergi olduğunu biliyorum ya, yurt içi yerleşikler için.
Evet. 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 Tabii Eurobondlarda vergi var. O da tabii e, belirli bir seviyenin üzerinde beyan etmeniz gerekiyor.
Gerekiyor.
Bir de tabii ver- beyan etmenin, hesaplama yapmanın filan verdiği bir ufak bir külfet var.
Hmm, bürokrasisi var biraz. Evet.
Oysa e, Eurobond'un içerildiği fonlarda bir stopaj ödüyorsunuz. Döviz bazında bir stopajı ödeyip işin içinden çıkıyorsunuz. E, o stopaj da avantajlı şu anda.
Hmm,
yüzde on beşlik bir stopaj ödüyorsunuz ve bu işin içinden çıkıyorsunuz. Dolayısıyla bu da bir büyük bir pratiklik sağlıyor insanlar.
sağlıyor.
Tercih ediliyor. Ama tabii burada işte dediğim gibi ne T L'yi ne dövizi, yani ne insanların çok fazla T L'ye e, yani T L'ye tabii çok fazla olsun da bütün yani e, mesela dövizle işiniz vardır. Bir miktar döviz tutmanız gerekir. Yani sizin için dövizle bakıyorsanız mesela bir yabancı şirket olabilir bu. Türkiye'de tamamen T L'de olmak mı yoksa yine dağıtmak mı? Bir zaman dağıtmak şey olur.
Hmm, hmm.
E, aynı şekilde T L yatırımcısı olan insanların tamamen dövize gitmesi iki bin yirmi beş yılında kendilerine büyük kayıp e, getirdi mesela.
Doğru.
Şu anda T L'de olmak e, dövize göre çok daha karlı bir yatırım aracı oldu.
Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminden beri ya T L'de kalın çünkü bu e, Merkez Bankası, bu ekonomi yönetimi bu T L'yi tutabilir.
Evet,
Dövizi hakikaten baskılamaksa baskılayabilir. Bunu para politikasıyla yapabilir dedik. Ama ya bir gerçeklik var bak.
evet,
Enflasyon doğrudur yanlıştır ayrı. Kur baskı altındadır ayrı ama bir gerçeklik içerisinde sen iki senedir, değil mi? Yani yüzde elli elli diyelim.
evet, evet.
Para kaybediyorsun alternatif olarak bakıldığında dövizde.
Tabii, tabii, tabii.
Peki sorum şu, geçen programdan öğrendim onu. Hani hangi fonun içerisinde ne kadar döviz var? Dövizin getirisini ne kadar geçecek, geçmeyecek konusunda ya da Eurobond.
Evet,
Yani şimdi ben bakıyorum mesela T L cinsinden aldığın Eurobondlar var. Döviz olarak aldığın Eurobondlar var falan.
evet, evet,
Yani bir Eurobond fonu almak gibi mi biraz daha döviz fonu almak?
evet. Evet, yani Eurobond fonu almak gibi aslında. Ee, kısa vadeli, biraz önce de söyledim. Kısa vadeli Eurobondlara ağırlık veren fonlar e, daha fazla ilgi çekiyor. Çünkü getirileri daha stabil.
Hı.
Ama bir yandan da birazcık daha orta uzun vadeli e, yatırım yapan, biraz daha riski yüksek ama getirisi çok daha çekici olan fonlar da var.
Hı.
Onlar da yatırımcılar tarafından ilgi görüyor. Ama aslında Türkiye'de döviz fonlara yatırım yapıyoruz dediğinizde e, yüzde doksan dokuz doksan beş e, şeyle, tabii yabancı fonlar falan da var ama çok yaygın değil.
Hı.
Aslında Eurobondlara yatırım yapıyorsunuz diye düşünebiliriz.
Tabii. Yatırım yapıyor.
Onun dışında tabii bu fonların içinde banka mevduatları oluyor, işte döviz repoları oluyor. Ama tamamen şirket tahvilleri tabii.
Şirket tahvilleri oluyor yabancı para açısından.
Yabancı tahviller olmasa Türk şirketlerinin yabancı piyasalarda ihraç ettiği ama aslında ilginç bir şekilde yine e, önemli bir bölümünde talebin Türkiye'den geldiği, yabancıların da katıldığı bir piyasada.
Şirketlerinin. S D R gibi biraz bu ya. Yani hani e, Turkcell'in S D R'ı var.
Evet,
Amerikan borsasında işlem görüyor.
evet,
Evet, orada Amerikalılar da alıp satıyor ama Türkler de çok fazla alıp satıyor veya hepsi burada gibi.
evet. Türk, evet, tabii. Gibi, evet.
Orada ihraç edildi. Bakıyorsun mesela Türkler alıyor satıyor falan. E, bizim yaptığımız işi birazcık diyetisyenliğe benzettim senin yaptığın iş.
Hı hı.
Yani hani diyorsun ya aynı sepete koyma, aynı şekilde yani tek tip beslenir mi yani?
Evet, evet. Tabii, aynen öyle.
Beslenilmez.
Tabii.
E, Yani vücudun zaman zaman D vitamini ihtiyacı olur, B olur, A olur, C olur ayırıyorum.
Tabii, kesinlikle.
Bir şey eksikse o zaman onu alabilirsin.
Tabii.
Ama genel olarak dengeli beslenme ve dengeli bir portföy dağılımından bahsediyoruz.
Tabii. Evet. Kesin.
Bilmiyorum doğru ifade edebildim mi?
Tabii, kesinlikle. Dengeli bir dağılımdan bahsediyoruz. Dengeli dağılım yapmak zorundayız. E, kendi risk şeyimize göre, kendi risk hedefimize göre.
Bize göre.
Bir de kendimiz varlık şeyimizi belirlememiz lazım. Tamam, ben Türk lirası bazında varlıklarımı takip ediyorum. O zaman nedir benim ölçtüm, geçmem gereken şey? Alternatif para maliyeti. Yani ya e, enflasyon ya da e, likit fon getirisi veya e, repo veya mevduat getirisini geçmem gerekiyor.
Gerekiyor.
Yaptığım kombinasyonun, bu, bu kombinasyonun içinde altın olabilir, hisse senetleri olabilir, olmalı, e, altın olabilir, olmalı.
Hı.
Yabancı bazı varlık, yani Eurobond, yabancı demeyelim de döviz bazında varlıklar olabilir, olmalı.
Ne?
E, önemli bir miktarı T L'de şu anda sabit getirili araçlarda olmalı. E bunun sonucunda belli bir dönem sonunda bakıyorum ya ben bu bir sene ne getirdim? İşte T L bazında yüzde elli getirdim. E kur ne kadar gitmiş? Ama orada tabii biz T L yatırımcısı olduğumuz için yani ikisine birden bakma şeyine bir kere bir de bu da yatırımcılar tarafından çok yapılan yanlışlardan biri.
Hı.
Yani ben e, işte T L gidiyorsa T L'de olayım, döviz gidiyorsa da öyle bir şey değil bu. Hani bu bir ölçüm birimi. Yani siz yabancı şirketsiniz, tamam, döviz bazında ölçtü ama buradaki yerli bir yatırımcısınız. T L bazında yatırımlarınızı ölçmeniz lazım. Enflasyona yenilmemeniz lazım.
Bilmemiz lazım.
Enflasyonun üzerine geçmeniz lazım. Bunu yapmanız, yani sizin oradaki şeyiniz, e, benchmarkınız, ölçütünüz enflasyon. Enflasyonu geçebilmek için neleri kullanabilirim? Ama şimdi T L bazında varlıkları yönetirken varlığımın ağırlığının T L'den oluşması gerekiyor.
Hı.
Bazen sabit yatırımlı, faizli şeyler olur. Bazen hisse senetleri olur. Hisse senetlerinin müthiş getiri yaptığı zamanlar oluyor.
E, enflasyondan insanları çok yani korumayı geçin üzerine çok geçtiği dönemler oluyor. Mesela ben e, bir şeye baktım rakamlarda, gerçekten hayret ediyor insan. Yani bir iki bin yirminin pandeminin tam hani dip noktaları veya pandemi civarlarında Mart Nisan'da bir alım yapmış olan, e, ya tabii kimse böyle o kadar zamanlamayı tutturamaz ama yani uzun vadeli yatırımcılar için ne kadar koruduğunu söylemek için e, söylüyorum.
Tabii tabii.
Hisse senetleri fonuna yatırım yapanların e, dört senede, bu geçen sene Temmuz'a kadar yüzde bin beş yüz bin yedi yüz lira varan yatırımları var. Dövizin o sıradaki artışı yüzde dört yüz. E, enflasyonun artışı yüzde dört yüz. Yani bunları kat be kat geçmiş.
Geçmiş.
Dolayısıyla yani her zaman şey yapmak gerekiyor. O çeşitlenmede yani hiç hisse senedi taşımıyorsanız ne olacak? Bitti gitti yani. Çok büyük bir e, alternatif zarar ettiniz.
Bitti gitti.
Paranızın hepsi dövizdeyse ne yaptınız o dönemde? Alternatif zarar ettiniz.
Zarar ettiniz.
Rakamları söylüyorum. dört yüze bin yedi yüz, yani bizim fon bin yedi yüz getirmiş. E, Endeks bin yüz getirmiş. Yani bunlar binli şeyler. Tabii her zaman böyle dönemler olmaz ama e, yani demek istediğim yatırım araçlarından belli oranlarla kendi risk seviyenize göre dengeli taşımanız gerek.
Peki. Peki.
Aynı yemek gibi işte.
Aynen öyle. Peki e, altını konuştuk, dövizi konuştuk ve faizlerin ardından borsayı çok fazla konuşmaya başladık bu son e, konuşmalarda.
Evet.
İstersen bir sonraki programa, programa bırakalım onu da.
Tamam.
Acaba faizlerin düşme trendiyle birlikte dövize mi talep olur yoksa hisse senetlerine mi talep olur? Hisse senedine ne zaman ve nasıl yatırım yapmalı? Onu da diğer programda konuşalım.
Tamam.
Evet efendim, görüşmek üzere, bir sonraki programda hisse senetlerini konuşacağız.